Yok arkadaş ya. Ben bir de Hasibe'nin yanında ebedi halay çekmem ya. Ya kendi kafasına göre öyle bir ritim tutturuyor ki vallahi ne yediysem çıkartıyordum neredeyse.
Lan sen oynamayı bilmiyorsa ben ne öreyim kırk ayak. Kırk ayak vallahi ya. Kırk ayak ya. Oğlum insanın kırk tane ayağı varsa halaya hangisiyle girebileceğini bilemiyor. Bir mi, üç mü, beş mi? <laughs>
Aa! Allah'ım ya. Şu laf sokmaktaki marifetini azıcık da halay pistinde göstereydin ya Hasibe.
Hadi lan.
Aa lütfen ama anneme laf yok. Bu gece herkes onun sayesinde pistteydi. Kimse pistten inmek istemedi yani. Değil mi Ali?
Vallahi doğruya doğru. Hasibe anne bu gecenin yıldızı sendin yani.
Mersi.
Ali'ye katılıyorum. Hatta bir ara Hasibe hiç tanımadığı bir kadını böyle kolundan tutup "Leyn sen niye oturuyorsun? Kalk çabuk. Halay çekeceğiz. Haydi piste" diyordu ya.
Ya bir arada şey dedi ya orkestraya. Niye yavaş çalıyorsunuz lan? Hızlı çalın dedi. Ben orada var ya dağıldım zaten yani.
Annemin korkusuyla tangoyu bile disko ritmiyle çaldılar ya. Yazık adamlara.
E herhalde ya, neydi o adam öyle ya? Haydi çiftler romantik dansa diye. Allah Allah. Dur bakalım bir herkesin çifti var mı? Sen şöyle harekatlı bir şeyler çalsana neşemizi bulalım manyak. <laughs>
Abi babamın odasının ışığı yanıyor.
Allah Allah. Bir sıkıntın var ya. Bu saate kalmazdı o. Bir bakalım. Gel bakayım.
Nasıl ya? Baba, sen ne yaptın ya?
Alim benim gördüğümü sen de görüyor musun? Allah Allah ya ben çok mu içtim acaba? Hayal mi görüyorum şu an?
Yok yok abi. Hayal görmüyorsun. Şu an ne görüyorsan doğru görüyorsun.
Anam! Ay ben şu an şok. Sizin ne işiniz var burada be?